Mi?
Görülen işler, çalışmalarla beraber ortak sorunlarımızı da
Bu da benim dayım Aslan.
Merhabalar.
gençlerimize anlatmamız.
Merhaba, nasılsınız?
Sen de hoş geldin.
Biliyorsunuz Azerbaycan topraklarının %20'si
Merhaba.
Aslanım Azerbaycanlı, bu benim dayım, bu da yengem Selim Anam Mustafa Bey.
hala Ermenistan'ın işgali altında ve Ermenistan Azerbaycan'ın Hocalı kentinde bir soykırım yaptı. Bu soykırımı yapanlar
Nasılsınız?
Ermeni dili ve edebiyatında öğretim üyesi Aslanım.
hala adalet karşısında cevap vermiş değiller. 24 yıl önce Azerbaycan insanına soykırım yapanlar bugün PKK terör örgütüne destek
Akşam Ulusal Kanal'da dinledim.
Anlamışsın.
vererek buradaki insanımızın canını acıtan çalışmalar
Ben izlemedim, haberim yoktu da.
Aslında sana telefon açmayı düşündük.
yürütürler. O yüzden de biz birlik
Haberim vardı.
Sen iyi olur.
beraberliği içinde insanımıza karşı yapılan tüm kötülüklere karşı birlik beraberliği içinde olup haklarımızı savunacağız ve bunu yapanların da adalet karşısında cevap vermesini sağlamak birlik beraberliği içinde insanlarımızın, gençlerimizin bir görevidir.
Neyse biz beraber çıkıyoruz. İyi konuşuyor mu?
1 milyon Azerbaycan'daki kardeşleriniz hala kendi evine dönemiyor modern dünyanın gözü önünde. Birleşmiş Milletler kararı maalesef bugüne kadar hala uygulanmıyor. Agit'in Minsk grubunun eş başkanları Rusya'sı, Fransa'sı, Amerika'sı maalesef ki hiçbir baskı yapmıyorlar Ermenistan'a Birleşik Milletler kararıyla, Birleşmiş Milletler'in kararıyla uygulaması konusunda.
Çok şey bilinçli. Akşam ben bunu dinlerken dedim ki bir getirecekse bayanlar.
O yüzden tabii ki gençlerimizin neden Karabağ, neden Hocalı? Eğer bunun tarihine gidersek görüyoruz ki buradaki ortak hedef, ortak kötülük edilmek istenen bizim hepimiziz.
Bunları fırçalar sürekli. En fazla yersen de çok fırça.
Bu coğrafyadaki Türkiye, tüm insanımız. O yüzden de bugün o eskiden başlayan oyunlar başka bir versiyonla bugün coğrafyamızın üzerinde yeniden oynanırlar.
Mesele tartışılır diye ben bir çalışıyordum burada görevliydim.
Bu oyunlara müsaade etmemek, birliğimizi, beraberliğimizi daha da güçlendirmek, güçlü bir şekilde bu oyunları bozmak, güçlü bir şekilde geleceğe gitmek için birlik, beraberlik çok önemli.
Ben milletle konuşuyorum, baktım Mahmut Çavuşoğlu bir şey bağırdım, güldüm. Gel bunlar İstanbul'a ortaokula polis istiyor.
Bunun da yolu neden geçer?
Bizimkiler şey olmuşlardı.
Gençlerimiz birbirini tanıyacak, bilecek, sahiplenecek. Bunları gençlerimizle konuşmaya geldik, insanımızla konuşmaya geldik. İnşallah inanıyoruz ki Kayseri her zaman duyarlı olmuş bu konularda. Her zaman bu konularda çok duyarlı bölgelerimizden biri olmuş. Bu konuların Kayserimizde de tartışılması, gençlerimize, üniversitelerimizde tartışılması geleceğe doğru daha güçlü şekilde yürümemiz için de çok önemlidir. O yüzden de ben destek veren, bu konuda organize eden tüm kardeşlerimize de teşekkür ediyorum. Azerbaycan insanına selam ve sevgilerini de söylüyorum. Ayrıca basını bu kadar bir arada görmüşken basına olan düşünce ve fikirlerimi söylemek istiyorum.
Yok, aslanım burada öğretim üyesi. Burada Ermeni Dili Edebiyatı bölümünde.
Çünkü ben kendim de basın kökenliyim. Siz benim meslektaşlarım sayılırsınız. Ben parlamentoya gelmezden önce uzun yıllar hayatım hep gazetecilik, televizyonculuk mesleği içerisinde geçti.
Evet.
Bugün bizim en çok önem duyduğumuz şey basınımızın daha duyarlı olması. Çünkü basın toplumumuzun aydınlatmasında basının önemi çok.
O yüzden de basın Azerbaycan konusunda olsun, ortak konularımız olsun, bu konularda daha da çok desteğe ihtiyacımız var. Özellikle ben Azerbaycan'ı temsil eden bir kardeşiniz olarak bunu söylemek istiyorum ki biz basınımızda, kardeş Türkiye'nin basınında Azerbaycan'ı sık sık görmek istiyoruz. Yani Azerbaycan'ın insanımıza çeşitli alanlarda ekonomisinden, turizmine, politik hayatından enerjisine kadar, enerji sektörüne kadar bunlar hepsi bizim ortak gücümüzdür. Azerbaycan'ın daha çok bilinmesi, daha çok tanınması, bizim ortak sorunlarımız Karabağ sorunu, Hocalı soykırımı konusu olsun. Bugünleri bu bölgede birliğimizin, beraberliğimizin önemi ne kadardı, neler yapmamız gerekir, daha çok hangi konularda çalışmamız, bak bunlar basınımızda daha çok yer tutması gerekir ve basınımızın işbirliğine daha çok önem vermek gerekir. Ben bu nedenle bugün görüşmelerde söyledim valimizle de, belediye başkanımızla da ki sizin Azerbaycan ziyaretinizde mutlaka Kayseri'den basınımızı da görmek isteriz. Çünkü onların da arasında bizim basın, gazeteler, televizyonlarımız arasında da işbirliğinin güçlenmesi çok önemlidir. O işbirliği içerisinde bu konuların daha çok gündemde tutulması hem Kayseri'nin, Türkiye'mizin Azerbaycan'da hem Azerbaycan'ın Türkiye'de daha geniş şekilde her konuda böyle diyeyim önem, dikkat merkezinde olması çok önemlidir ve hem Kayseri'den olan hem Türkiye'mizin her yerinde olan basın organlarımızı Azerbaycan konusuna, Azerbaycan'la Türkiye'nin ortak menfaatleri konusuna, sorunlarımız konusuna daha çok dikkat etmeye çağırıyorum. Soru var mı?
Sağ olun.